iki Ekim Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Doster, Soçi Zirvesi ve Türk-Rus ilişkileri. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri gezisinde umduğunu bulamamıştı. Bu rahatsızlığını dillendirdi de. Hemen sonra Türkiye'nin Rusya'dan ikinci parti S dört yüz hava savunma sistemi alabileceğini söyledi ve Rusya gezisinden memnun döndü. Vladimir Putin'le yapılan baş başa görüşmenin ayrıntılarını bilmesek de sonuçlarını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Özellikle de Suriye konusunda. Soçi zirvesi sonrası Erdoğan'ın A B D ile ilişkilerdeki hoşnutsuzluğunu anlatırken Patriot ve F otuz beş konusunu gündeme getirmesi de dikkatlerden kaçmadı. Türkiye'nin Mısır, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerini yumuşatma çabasının önümüzdeki süreçte Suriye'ye ilişkin bazı hamlelerle süreceği anlaşılıyor. Nitekim iktidarı destekleyen kimi yorumcular Suriye Devleti ile temas kurmaktan bahsediyorlar artık. Mevcut durumda alt seviyede zaman zaman istihbarat örgütleri düzeyinde yürütülen temasların daha açık, daha üst düzeyde yapılmasına dönük kimi adımlar atılacak anlaşılan. Putin de uzun zamandır bu konuda ısrar ediyor. Dahası bu konunun geçici koruma altındaki Suriyeli sığınmacılar başta olmak üzere iç siyasette de karşılığı var. Çünkü Suriyeli sığınmacıları Suriye Devleti ile anlaşmadan ülkelerine göndermek olanaksız. Suriye Devleti'nin bütünlüğünü de Suriye Devleti ile uzlaşmadan savunmak imkansız. Suriye'yi bölmek isteyen Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yaparak, onu Suriye'de daha çok inisiyatif almaya çağırarak Suriye'nin bütünlüğünü korumak mümkün değil. Türkiye'nin Rusya ile ilişkilerinin kapsamı ve çeşitliliği Moskova'nın Ankara üzerindeki etkisini artırıyor. Çünkü Rusya, üç büyük dış ticaret ortağımızdan biri, en büyük doğalgaz tedarikçimiz, ilk nükleer santralımızı yapan devlet, ülkemize en çok turist yollayan ülke. Türkiye'nin Rusya'da bir nokta beş milyar dolarlık, Rusya'nın Türkiye'de altı nokta beş milyon dolarlık yatırımı var. Bunlara bir de S dört yüz alımını eklersek, kaçınılmaz olarak Rusya'nın Türkiye'nin ekonomisi, dış politikası, ulusal güvenliği üzerindeki etkisinin arttığını görüyoruz. Karabağ'da, Suriye'de, Libya'da örnekleri var bu durumun. Rusya ile gelişen ilişkiler, ticari, siyasi, askeri yönlerinin yanında A B D ile gerilen ilişkilerle A B D'nin küresel ölçekte gerileyen hegemonyasıyla da yakından ilgili. O nedenle Türkiye'de A B D'nin taşeronu olmaya heves eden siyasetçilerin işi bugün düne oranla daha zor. Müellifi Ahmet Davutoğlu olan Adolf Hitler'i de hayli etkilemiş Alman jeopolitikçi Karl Haushofer'den mülhem stratejik derinlik çözdü. Yerine gelen değerli yalnızlık tükendi. İhvan kardeşliği bitti. Amerika Birleşik Devletleri'nin her zaman, her yerde, her durumda kazanacağına ilişkin ön kabul, nesnel gerçeklik dünyanın gidişatı karşısında dağıldı. İktidar bloğunu besleyen ve ondan beslenen sermaye çevrelerinin talep ve çıkarlarıyla yakından ilgili olan dış politikanın bu sermaye çevrelerinin yeni beklentilerinden etkilenmemesi de olanaksız.
Tüm bunların Türk-Rus ilişkilerine yansımalarını da göreceğiz elbette.